Kimsin? Ben Corn Player. Corn değilsin. Yeni halim o yüzden. Okey. Pardon, okey dedim. Ekmek. Ekmek. Sen niye şapka takıyorsun? Oğlum ne yapayım ya? Bilmiyorum neden kafam üşüyor. Ne üşümesi oğlum? Sanki kar yağıyor. Lan. Harbiden kar yağıyormuş, görmemişim. Neyse ben üşümüyorum. Sadece kafam üşüyor. Lan ben çok üşüyorum. Sen nasıl üşümüyorsun? Benim kürklerim var o yüzden. Neyse al sen şunu. Oh, lan oh, ayaklarım üşüyor. Dur bir dakika. Güzel bir şey bulayım sana. Al. Şunu giy. Şunu da giy. Oh. Ekmek. Ekmek. Bir dakika. Her an hazırlıklı olmalıyım. Oğlum o bombayı niye aldın? Oğlum bazen geliyorlar beni öldürmeye çalışıyorlar nedense. Konuşan kedi diye. Doğru aslında yani. Ekmek bence de. Uy! Lan bu kim? Oo! Aha bak bu beni öldürmek isteyen birisi. İkiye ayırdım şimdi onu. Ben bunu niye sakıyorum? Çünkü ben olsam boksa People Private'daki şeyler de gelmiş o yüzden. He okey. Bir dakika lan, düşman değil miydik? Doğru. Bir dakika lan, ben sana YouTube'dan bir şey atmıştım. Ne yaptım lan? Dur. Abin hani ben sana bir edit yapmıştı. Ona yorum atmıştım. Dur bir bakayım. Hop. Dur yanıtlaya bakayım. Bir tek iki yanıtlıyor. Tamam. He tamam o zaman. Ben seninle barışmışım ya. Onu unuttum. Ananı lan. Sen bunu niye çaktın? Onu demedim bana. Bir sürü hamum var burada diye gelmişler ben olsam. Aa, doğru.
Oğlum ben de üşümeye başladım. Ceket falan vardı bende. Dur. Ne olur ne olmaz, belki kürklerim yetersiz olur diye. Hop. Lan bacaklarım üşümüyor nedense. Şu şapkayı bir çıkartsam mı? Bu beni sıcak tutmuyor ya. Çok sıcak olmaya başladı ya. Dur şu kaskı takayım. Oh. Ha, artık senin kim olduğunu bileceğim. Ama sana bir şeyler daha takalım aksesuar olarak. Tamam. Gözlük, bandana. Heh, tamam şimdi tam bir ya boş ver, ekmek diyeyim en iyisi, ekmek ekmek. Sana bir şeyler tak. Tamam. O tamam, bak bu güzeldi. Bir dakika. Ben silahımı alayım. Gene birisi beni falan öldürmek isteyebilir. Ah, nerede lan? Nerede? Dur, güzel bir silah bulamıyorum da. Tamam, bu taramalı güzel. Oh lan, pardon. Neyse ben de silah alayım bari. Neden? Oğlum bazı robotlar falan vardı galiba. Veya kaktüsler, onlar da beni kovalıyor. He tamam. Anladım. Ya seni öldüreceğim. Lan çekil çekil. Çekildim tamam. Aa! Tamam, çekilmene gerek yok. Seni öldüreceğim. Corn player. Ben corn değilim artık. Aa! Dur, yanımda bir şey vardı benim. Oh. Tamam sen bunu al. Ebenin amı. Kanka ne diyorsun ya? Oğlum bunu nasıl cebine sığdırdın? Benim cebim yok ama sığdırdım. Neyse bunu tüm kaktüslere atalım. Uuu. Kanka gelmeden önce ben bir korumaya alırım kendimi. Dur kendime şu ideden yapayım. Ki ölümsüz olalım. Hop. Al sen de. Oh bacağıma saplandı ama hadi hayırlısı. Ve bombanın son düşmesi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Oo, diye bir fırtına oldu. Aa, aa! Lan kaçamıyorum. Çekilme. Aa! O kaktüs şeyleri yüzünden hepsi. Lan benim bandanam nereye gitti? Onlar nereye gitti? Ah, onları boş ver. Benim bu peşimde kaktüsler var. Sana şu bandanayı takalım da daha ısıtalım. Lan bandana ne yapıyor oğlum? Kediyim oğlum ben. Kedim gözüküyor ya bak. Bak. Bak her şeyi var zaten. Oğlum kavga sırası mı ya? Silahlarımız da gitmiş. Doğru diyorsun. Bana daha fazla şey gerek ya. Dur. Kendimi inşaatçı gibi göstermeye mi çalışsam? Bir dakika. Ayakkabı giymek zorunda mıyım ya? Ben kediyim. Neyse. Sen kimsin lan? Kit nereye gitti? Oğlum kıla büründüm kıla. Ha tamam, tanıyamadım da bir anda. Dur bir gözlük daha takalım. Evet, gözlük takalım yani. Tamam güzel. Oğlum şu kaktüslerden nasıl kaçacağız ya? Oğlum beni satmaya çalışıyorlar konuşuyorum diye. Gel buraya pis kedi, seni öldürüp sergileyeceğim lan, bir yürü git. Aa, beni nasıl tanıdın? Pardon, kedi diye size vurdum. Pis kedi dedim, kusura bakmayın. Uuu, cool. Aa, mızrağı vurdu onu tenayı. Sen al en iyisi onu. Yok sen al ya. Yok oğlum ben niye alıyorum ya? Sen al, sen al. Tamam alıyorum. Benim zaten patilerim var. Çıkarırım. Tırnağımı adamları saplarım. Lan mızrak nereye gitti? Lan bunlar benim niye sadece bandanam var? Neyse dur. Ben patimi çıkartayım. Dur. Nerede bak, görmüyor musun oğlum? Çing. Evet çıkarmışsın, görmedim de. Ha, seni satacağım pis kedi. Al sana pis kedi. Aa! Şimdi yürü git. Hayır. Pis kedi tarafından öldürürdüm. Ha Allah, pis kedi diyor. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ne oldu lan?
Benim bir tane ikizim var. Kötü ikizim. Kötü ikizim mi? Kim lan o? Öldürek. Oğlum bir keresinde onunla bir dövüşe girmiştim. En son onu öldürmüştüm diye biliyorum ama YouTube'da video paylaşmış. Kitex vs Delta Sense diye. Ama ölmüyormuş gerçekten. Başka benim takipçilerimin de <laughs> sesi çıktı ya. Aa geldi. Püf, ulan sen kimsin? Seni hiç alakadar etmez. Bu laf sokmayı da çok sever. Aa, lan Kit. Ne yapmışsın lan bu ezik insanla? Bir git ya oğlum ya. Şimdi seni geberteceğim. Aa! Bunun tadına bak. Şimdi yürü git. Aa, geri döneceğim. Ne yapayım? Lan benim ellerim acıyor. Pardon patilerim. Ah tamam. Bir dakika. Ekmek. Ekmek kanka. Neyse bu video bu kadar.